Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Swain oynuyoruz. Ama nasıl bir Swain oynayacağız arkadaşlar? Öncelikle asırlık sopayla başlayacağız. Sonra habaset çıkacağız. Yeni itemimiz habaseti de çıkacağız. Çok tatlı oluyor. Ama dediğim gibi ilkimiz asırlık sopa. Hatta asırlık sopayı erken çıkmamız gerekiyor. Ama ilk base'de ayakkabımızı tamamlarız. Nerede bizim ayakkabımız? Burada. Bu arada şununla oynuyorlar da. Bu neydi? Bu ileriye doğru mu atıyoruz? Bilmiyorum. Arkasına atılır. Evet, yani onu oynuyorlar da ben büyük ihtimalle onu oynamam. Hadi bakalım. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Ryze kalmıyor bir türlü. Ryze videosu çekeceğim de abi sürekli alıyorlar Ryze'ı. Tamam. Sürat coşkusu girdim bu arada. Rünleri de unutmayayım, göstereyim. Tamam. Ah, aa, onu tutturduk mu? Çok güzel. Onu tutturmamız çok önemli arkadaşlar. Bize kalıcı şey sağlıyor çünkü. Kargaları kendimize getiriyoruz. Tamam ya, flash gereksizdi ya. Flash gereksizdi arkadaşlar da. Belki hasar yetmez dedim. O aldığı kalkan Ignite'i engellemiyor gerçek hasar verdiği için Ignite da. Flash'ım gereksizdi ama canımız sağ olsun diyoruz. Hop. Garantilemek istedim ilk kan ya. Tamam, şuradan base'i bastık. Güzel dövdük bunu. Base'i bastım. Bayağı fark attık. Temiz. Severiz. Dediğim gibi ama en önemlisi like'ları unutmuyorsunuz arkadaşlar. Önce ayakkabıyı tamamladık tabii ki. Sonra hemen asırlık sopaya doğru koşacağız. Asırlık sopaya erken çıkmak önemli arkadaşlar. Yüklerini doldurabilmek adına. Hop, güzel hasar veriyoruz. Sürat coşkusu da çok fazla işe yarıyor Swain'de ya. Yani ultimizi falan açtığımızda da çok işe yarıyor arkadaşlar. Şuraya bir totemimizi bıraktık. Tamam. Normalde bilgisayarda Swain'de şöyle yaparız arkadaşlar. Bizde A F K var. Oğlum niye herkes tanıdıktı? Nasıl A F K var ya? Ah lan, buradan kaçabilseydim çok tatlı olurdu. Yine kestik, iyi oldu. Oğlum kim A F K? Ha tamam, burada herhalde. Bu da burada. Bu da A F K. Yaz yazacağını oynasana Master, manyak mısın oğlum? Hmm, Wukong iki sıfır olmuş, kötü. Kötü kötü kötü. De herkesin çöktüğüne göre her server'a bir şey oldu diyeceğim de bize bir şey olmadı. Of, bunu tutturmak o kadar önemli ki abi, şu an ben iyi kasıyorum ya.
Tamam. Çok güzel dövüyoruz arkadaşlar. Hasarımız muazzam. Onu da tuttursaydık keserdik biliyor musunuz? Çok iyi vuruyoruz. Helal. Helal. Samira kassın abi. Samira kassın. Şu an muazzam derecede güçlüyüm ve bu durum beni aşırı mutlu ediyor. Of, onu da tutturduk. Nice. Ya. Ufak böyle şakalar arkadaşlar. Ufak böyle şakalar. E yetişmedi ya. Vallahi E yetişmedi. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Abi şu an biraz sıkıntıdayız biz. Ben şunları bir yiyeyim yani. Bir de Yuumi'yi banlayın diye gösterdim ama kimse oralı olmadı. Da bir gel sen bir gel de seni bir keseyim ya. Bu da bizi baitliyor da. E'mi yediği anda ölecek ama çok arkadan oynadığı için tutturamıyorum. Hemen geri çekildim. Bizimkiler video iş başa düştü gibi. Master oğlum kes onu, Allah belanı vermesin. iki v birde nasıl öyle ölüyorsunuz ya? Nasıl ya? Şöyle yandan yandan kapatacağım. Tamam. Tamam. İyi, shutdown'unu aldık en azından. Go. Midi de salmayacağız. Mid'e gidelim. Midi itelim. Asırlık bitti arkadaşlar. Hızlıca base atmam lazım. Onu da yedirdik mi? Yediremedik. iki v bir atıp nasıl orada öldüler ikisi de, ben onu anlamadım.
Büyülü grup ve buz ejderi ortaya çıktı.
Çık kankam. Çık çık çık. İtemimi bitireceğim. Çıkın buradan. İki kişi loncadan, diğer iki kişi de o bir kişinin arkadaşıydı da. Kimler loncadan da onu hatırlamıyorum ya. Bu arada ikinci item habaset çıkacağız. Ona göre ayarlayalım da. Habaset de önemli. Ölmeyin kardeşim. Yani solo lane'e Yone almak istedi Irelia'yı görüp. Solo bendeydi, saldım.
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Lanet olsun o saldığım ana. Ejderi sakın verme.
Ejderi katletti.
Okey. Takas güzel.
Rakip takım büyülü grubu ejder koridorunda çağırdı.
Kardeşim ölmeyeydin iyiydi ya. Beni dozorlayacaksın mı cidden?
Yat aşağı. Sen de yat aşağı. Abi Swain çok güçlü de aşağıdan oyun bitti. Yani Yone bu kadar mı yeteneksizsin ya? <clears throat> Bunu da kafasına vurdum. Yani abi yeter. Siz ikiniz ne kadar iğrenç oynuyormuşsunuz ya. Umarım loncadakiler siz değilsinizdir.
Kuzgunların ziyafeti.
Okey abi. Swain gibi bir çar oynamamın çok büyük bana artısı var. En azından araya girip ölümsüz olup maçı taşıyabileceğim bir kahraman oynuyorum arkadaşlar. Hop, bu arada loncada da temizlik yapıyorum. Bir hafta oynamayanlar, yani bir hafta oyuna girmeyenler loncadan atılıyorlar. O yüzden loncaya başvurabilirsiniz arkadaşlar. Büyük harflerle T S Y T, theSENSEY YouTube kısaltması T S Y T. Oğlum habaseti keşke bitirebilseydim base'de. Ya Yone oğlum troll müsün ya? Vallahi şimdi tövbe estağfurullah. Manyak mısınız? Git lane'ine kasıl, zaten geri düşmüşsün deli gibi. Burayı bizimkilere nasıl kazanacaksın? Bir destek yok mu la? Hepsini sıfır bıraktım. Allah sizin belanızı vermesin. Ben nasıl bir takımın arasına düşmüşüm ya. Rabadon olacağız arkadaşlar. Adamları hayvan gibi kastırmışlar ya. Allah belanızı vermesin ya. Ben ben niye onlar, ben loncadakilerle gireyim işte. Niye o ekstra iki kişiyle giriyorum ki? Oynadıkları oyuna bak. Bokun içi gibi oynuyorlar. Taşımaya çalışacağız arkadaşlar. Az önceki pozisyonda gördünüz. Bayağı hasar tanklayabiliyoruz.
Kaderin ilerleyişini durduramaz.
Daha okyanus zıpkını da alacağım. Biz bir farmımıza bakalım ya. Bunlar yüzünden sürekli savaşıyorum. Önde zaten birazcık öndeydim. Onda da geri düşüyoruz. Git git git, sen geri zekalısın. Sana laf etmek istemiyorum da. Artık kimsen kimsin abi ya. Geri zekalıya diyeceksin geri zekalı oldun. Ne yapayım? Yone büyük bir geri zekalı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar üç yüz seksen dört ilave can. Üçüncü skill ve ikinci skill tutturduğum için.
Herkesi korkutan karanlığın.
Oğlum biraz skill tuttursanız mı acaba? Oh ben hayvan gibi can kasıyorum. İrelia oyunu bitiriyor. Yone ben senin var ya o an... Loncadaysa atacağım Yone'yi. Çok net abi, maçı trollüyor. Ben burada emek veriyorum bu video için. O Yone denen şerefsiz maçı trollüyor. Loncadaysa atacağım. Loncada değilse de... Tövbe estağfurullah.
Fısıldanan sırlar eninde sonunda benim kulağıma gelir.
Abi kestik de bize dünyanın hasarını yedik. Samira onu da kes. Nice. Ölme bir de ona diyeceğim de büyük ihtimal. Onu yeme işte la. Onu yeme işte la. Bak yine bu tarafa doğru koşuyor. Sen büyük bir geri zekalısın oğlum. Senin Allah belanı versin. Sen büyük bir geri zekalısın. Senin Allah belanı versin. Şerefsiz seni ya. Şerefsiz seni ya. Şu Rabadon'u da bitirelim de. Senin oynadığın Yone'ye ben var ya. Ben bu kadar geri zekalı nasıl taşıyacağım?
Ama çok azımız bunu duyabiliyor.
Orta kule saldırı altında. Rakip takım
Biz bir tane ejder aldık. O ağzımıza gözümüze çok. Biz bir daha ejder alamayız zaten. Gidip midde farmlayayım. Ya bir tane takımda Yuumi Mumi işte bizde olsaydı ben kesin taşırdım arkadaşlar Yuumi ile birlikte de. Bakalım. Samira'mız var yani en azından acaba diyorum Samira bir şey yapar mı?
Rakibin kulesi yerle bir.
Tamam kaçırdın kanka, çok da zorlamanın mantığı yok. Diyeceğim de. Hiç anlar mı bizimkiler? Varmış aslında burayı zorlamanın mantığı. Ah lan, çektik sandım ondan patlattım. Canlara bak şunların. Hadi. E de tutmadı. Q da yetmedi. Alttan oyun bitiyor base. Yone gibi bir geri zekalımız olduğu için arkadaşlar sürekli bir tehdit altındayız aşağıdan. Samira herhalde tutarsın. Buranın kulesini döveceğim biraz. Oğlum Yone şey Vayne de sıfır candı. Wukong da sıfır candı. Ben öldüm herhalde. Burada kalırsan ölürsün. Ben de abi üzüm üzüme baka baka kararır. Bunu unutmayın. Ben de gerizekalılaştım. Ben de gerizekalılaştım. Bunu da alacağız, okyanus zıpkını. Bu arada Çin metası arkadaşlar. Çinlilerde gördüm de yine. Şuraya da bir Zhonya çekmem lazım aslında itemden önce.
Orada durup ölmemem lazımdı. Salak gibi durdum. Şu Wukong'u kesmem lazım. Wukong'u benim kesmem lazım bu arada. Shutdown'a ihtiyacım var. Bak iki tane eşek çalıda bekliyor. Adamın kuleyi açmasını bekliyorlar. Oğlum ben bu maç hepinize çok sinirliyim ya. Ben bu maç gerçekten hepinize çok sinirliyim.
Takımından biri katledildi.
Of güzel, bundan gold'u aldım. Gel lan buraya. Yat aşağı. Vallahi elimdeki çar çok güçlü arkadaşlar. Ben base'leyeceğim ya, ölmek istemiyorum. Burada üçte üç attık. İşte Irelia gibi bir çarı kastırdığı için yön arkadaşlar bir tık da ondan zorlanıyoruz. Irelia çok güçlü çünkü. Öyle dümdüz kesemem Irelia'yı. Şu an altı yüz sekiz, şunu biraz daha benim arttırmam lazım tayfları.
Barona saldır. Barona saldır. Barondan uzaklaş.
Ya baron var, ölme.
Takımından biri katledildi.
Rezil sen. Seni rezil ya. Seni rezil ya. Allah. Abi bir Yone ile bu Master Yi ne kadar kötüler ya. Oğlum hiç mi oyun oynamadınız? Hiç mi oyun bilmiyorsunuz? Dümdüz ölüyorlar. Başka hiçbir şey yaramıyorlar.
Kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Çıkın şuradan abi.
Varken bir de iblisim oldu.
Ya da direkt saldırın. Üstten kule açıyorlar çünkü. İrelia'ya fokus, İrelia'ya fokus. Hadi la. Oğlum sıfır can kaldı hadi ya. Öldüm öldüm, yapacak bir şey yok. Bir tane vuramadılar Vayne'e ya. Bir tane Vayne'e vuramadılar ya.
Takımından biri katledildi.
Bir şey demiyorum. Böyle durumlardan bir tık bıktım ama. Amarant çıkacağız arkadaşlar son itemde.
Rakip takım ejderi katletti.
Ejder falan hak getire zaten, imkansız. Sadece doğru bir T F'de benle Samira böyle arada iyi hasar verirsek abi. Oynadığın oyuna sıçayım senin.
Bir de birbirleriyle kavga ediyorlar bunlar. Sustur abi şunları. Benim Allah belamı versin. Ben nereden bunları bulup girdim ya. Lonca'da bu arada Yone veya Master Lonca'daysa açacağım. Atarım abi, Lonca'da istemiyorum böyle. Çünkü ben Lonca'dakilerle video çekiyorum arkadaşlar durmadan. Ve böyle kişilerle video çekmek istemiyorum. Çok normal karşılarsanız tabii ki. Bu Yone'yi oyundan banlamak gerekiyor ya. Allah'ın belası. Bir tane ağır yara da alan yoktur bu arada, söyleyeyim ben.
Rakip ikiledi. Rakip durdurulamıyor.
Master bir zahmet, onları zahmet olacak ama kessin yani. Çok zahmet oldu kardeşim.
İnhibitör kulesi
Şurayı da topladık. Bir de çok iyi bir Swain oyuncusu da değilim abi. Diyorum ya, dümdüz taşımaya çalışıyorum. Tutsana burayı Master. Sen büyük bir ghost bastı değil mi? Vallahi bir şey demeyeceğim. Siz görüyorsunuz zaten kimlerle nasıl mücadele ettiğimi. Şunu burada keselim umarım yani. Nice. Uf, bu build'imiz çok tatlı iş yapıyor da. Hop. Abi kadimi alırsak taşıyabilirim. Tek bir T F'de bastığım ultiyle hepsini teklerim. Çünkü sıfır can kalıyorlar. Morello'da çıkamıyorum arkadaşlar. Takımda ağır yara alan var mı? Var. Ao Samira. Eyvallah kankam. Samira almış, bir de Nautilus. İyi. En azından yani alan insanlar var. Çok az gold lazım bana ya. İtmeyin şurayı ya. Bırakın ya. Sizin aldığınız şeyler size haram. Allah'ım lütfen şu Yone Lonca'da olmamış olsun. Lonca'dakinin arkadaşı olmuş olsun ya. Nautilus ölmesen bize lazımsın. Abi işte ileriye gidemiyoruz ki, bir yandan da mecbur koridorları tutuyoruz. Kadim çıktı. Adamlar Kadim'e saldıracak. Ben ne olacağını söyleyeyim size, biz Kadim'e saldırırken yandan oyun bitecek. Bait atıyorlar çıkın. Bait atıyorlar çıkın, işte görüyoruz girmediklerini. Samira nereye?
Geri çekil. Takımından biri katledildi.
Oğlum siz harbi geri zekalısınız la.
Adamların kadime girmediğini görüyorlar ama büyük bir geri zekalı oldukları için abi hala kadime yürüyorlar. Allah belanızı versin. Hadi bitsin de çıkalım ya. Hadi bitsin de çıkalım ya. Allah sizin belanızı versin ya. yirmi dört kill'in yirmisinde zaten katkımız var. Oynadığınız oyuna tüküreyim. Bakayım bir lon- atacağım. Vallahi atacağım Yone Lonca'daysa. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani mutlu ve şey eğlenceli bir maç olmadı. Sert ve kötü bir maç oldu. Kusura bakmayın çünkü bunu böyle tiplerle uğraşmaktan bıktım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.